Orhun, kızını kurtarabilecek mi? Kötüler sonunda hak ettikleri cezayı alacak mı? Tüm bu soruların cevapları büyük merakla bekleniyor. Dizimizin finaline adım adım yaklaşırken, artık kötülüklerin son bulacağı kesinleşiyor. Orhun sadece kızını kurtarmakla kalmayacak, aynı zamanda kendisi için de yepyeni, huzurlu bir hayatın kapılarını aralayacak. Tüm kötüler ise yaptıklarının bedelini ağır şekilde ödeyecek. Hira, çocuklarıyla birlikte mutlu bir hayata adım atarken, yeğeninin varlığını da öğreniyor ve onu da hayatına dahil ediyor. Aziz ve Elif'in mutluluğu ise katlanarak artacak. Haife'nin hastalığı olumlu yönde ilerleyecek ve etrafındaki bu mutluluk ona da çok iyi gelecek. Geçmişin tüm acıları ve yaşanan zor günler geride kalacak. Dizi finalde izleyicisine çok duygusal ve güzel bir kapanış sunacak. Yeni bölümü kaçırmayın ve kanala abone olmayı unutmayın.